Bu birbirini delice seven ancak aileler arasında eskiden beri süregelen husumet nedeniyle bir türlü kavuşamayan iki aşığın aşkıdır. Bir yanda başı her daim dumanlı, cesur, mert, kaya gibi sert Beydur. Diğer yanda dünyalar güzeli Çimen. Ve ikisinin tam ortasında koskoca bir duvar gibi yükselen o kötü kader. <laughs> Başımıza gelenleri Beydur görmezden geliyor. Bakalım seni de görmezden gelebilecek mi?
Yakından daha da çirkinsin. Sertunç kazan.
Sinirlenince daha da güzel oluyorsun Çimen.
Bu yaptığını Beydur yanına bırakmaz, unutma.
Onu can damarından yakaladım. Beydur'u ikimiz de sanıyoruz. Sevginle ayakta duruyor biliyorsun. Ama onun aşkını elinden alırsam ne olur?
Ne olurmuş?
Beydur kaniş gibi titrer. <laughs> Ona onu sevmediğini söyleyeceksin.
Ah! Beni öldür. İstersen canımı al ama, istersen bedenimi ortadan kaldır ama aşkımı isteme benden. Yapamam. Hayır, hayır yapamam.
Yapacaksın. Arsız seni. <laughs>
Hayır, hayır. Ah!
Bağır, bağır diyorum sana, söyle, söyle.
Sevmiyorum seni Beydur. Seni sevmiyorum.
<laughs>
Hayır, hayır, sevmiyorum.
Söyle.
Sevmiyorum seni Beydur. Seni sevmiyorum. Sevmiyorum, sevmiyorum. Beydur seni sevmiyorum.
Söyle.
Seni sevmiyorum Beydur. Seni sevmiyorum.
Ah. Yok daha neler. Ha?
Nen var oğul, can oğul, bassız kuzum.
Ah. Kötü. Karmaşık bir karabasan gördüm annem. Ne anlama geliyor acaba?
Balık kısmet demek, ölümünse tersi çıkar oğul. Yüksekten düşerken gördüysen 300 oğlun olur derler.
Karmaşık da anam. Çimenimi gördüm. Bana seni sevmiyorum diye bağırdı.
İşkence altında mıydı?
Evet. Bak şimdi taşlar yerine oturuyor. Nereden bildin anam? Nereden bildin?
Ben anayım oğul. Cana can veririm. Ben doğuranım oğul.
Haklısın anam. Sen bilmeyeceksin de kimler bilecek benim halimden?
Bence ara konuş. Her şey yoluna girer, emin ol. Sabah ola hayrola.
Evet anam. Yine en akıllıca sen yaklaştın. Dur, bir arayayım çimenimi.
Kare 31 kare yap da numaran çıkmasın bu saatte. Abiyi kızar kızın.
Hayır anam. Var ol.
Çimenim, iyi misin?
İyiyim Beydur.
Miden nasıl? Dün gece yemeği bayağı fazla kaçırmıştın.
Kendini kaybediyorsun yemek yerken Beydur. Ama tam bir erkek oluyorsun işte o zaman.
Yemeği severim. Ama bazen fazla kaçırdığım oluyor. Biliyor musun Çimenim? Bir karabasan gördüm. İçinde sen vardın.
Anlatmak ister misin Beydur? Neredeydim? Ne yapıyordum?
Çok kötüydü Çimenim. Bana beni sevmediğini haykırıyordun.
Doğru söylemişim. Seni sevmiyorum Beydur.
Neler diyorsun sen Çimenim? Aha.
Beydur? Beydur orada mısın? Beydur o ses neydi aşkım? Beydur? Beydur şaka yapmıştım.